Şimdi normal etek kalıbını çıkarttırdık, tamam mı? Normal pensimizi de attık. Pensler nasıl dikilir ilk önce onu anlatayım size. Şuradan cetveli verirsen. Normal pensler düz bir şekilde dikilmez arkadaşlar. Şöyle kavisli bir şekilde dikilir bu. Aynı şekilde bunu da. Çünkü böyle dikilirse vücudunuza daha güzel oturur. Düz olmaz.
Hmm. Ben düz dikiyordum bak.
Tamam mı? Aynı şekilde bunun e, olmayacağını anlamanız için çarpı attım. Daha sonra geldim. E, eteğin üst tarafından aşağıya doğru altı santimetre, altı santimetre, altı santimetre ölçtüm. Siz bunu yedi yaparsınız, beş yaparsınız, dört yaparsınız. Kemerin kalınlığı size bağlı. Şimdi normal okullarda ne yapıyorlar? Bunu şey yapıyorsunuz, düz bir kemer çıkarıyorsunuz, normal dikiyorsunuz. Düz kemer sizin vücudunuza oturmaz. Şurada potluk kalır. O potluğu, yani kenarlarda potluk kalmasın diye altı santimetre çizdikten sonra pensimizi birbirinin üstüne katladık. İğneyle kapatıyorum. Aynı şekilde önde de yapıyorum. Pensim, pensimi düzeltiyorum. Aynı şekilde burada da düzeltiyorum. Şimdi geldim. Pensimi kapatıyorum. Birbirinin üstüne gelecek şekilde pensimi kapattım. Ne oldu? Kavisli bir kemer oldu değil mi? Kavisli olduğu zaman burası dar olur, burası geniş olur. Burası eteğe yerleşecek, burası da beline oturacaktır. Geldim. İğneyle kapattım. Şimdi normal yağlı kağıdımı aldım.
Hmm.
Düz bir şekilde, hani normal git gelli bir şekilde çiziyorum. Çiziyorum. Bitiş yerini de çizdim. Aynı şekilde
Hmm.
bunu da çizdim. Şimdi normal eşit olmadı bu. Aynı şey, şey yok, önemli değil ya. Şöyle yapayım. Yok, önemli değil, önemli değil. Şimdi geldim. Bunu çizdim. Şimdi burası arka. Burası ön. Önün kumaş katı burası. Kumaş katı düz boy ipliği. Arkanın da Burası arka ortası. Tamam mı? Arka ortası şey, arka ortası ekli olmaz arkada, öyle diyeyim.
Fermuar olmayacak mı arkası?
Ek olmayacak, ek şey pardon ekli olacak, ekli.
Ekli.
İyice ben de. Şimdi normal önü birleşik.
Arkası ekli.
Şimdi normal düz bir şekilde çizdim. Burada ne var? Kavis var değil mi? Kavisimi cetvelle düzeltiyorum. Tamam mı? Düzelttim. Buradan itibaren kaç almıştım? altı değil mi?
Hı hı.
Biraz kısa geldi. <coughs> Şunu sen kendin yaparsın Merveciğim, tamam mı? Geldim tek tek altıyı ölçüyorum.
Tabii.
Daha sonra bunu e, hem alt hem üst parça olarak keseceksiniz. Birbirine dikeceksiniz. Çima ile katlayacaksınız. Daha sonra regula yapacaksınız. Regulayı da anlatacağım daha sonra size. Hayatınızda, ömrünüzde duymadığınız şeyler. Değil mi?
Ya bakıyorum hatırlarda bile
Şimdi bu da yan. Burası yan. Yan nasıl geliyor? Yukarıda dar, aşağıda geniş geliyor. Buradan itibaren altı santimetre verdik. Yani ben dikiş payıyla birlikte böyle keseceğim. bir santimetreden dikeceğim.
Kemer mi o?
Evet, kemer. Aynı şekilde arka için de yapıyorum. Ben şu an sana anlatacağım. Şunu başka yere çıkar, tamam mı?
Ben yeni yaparım. Sen üstünde yap ben.
altı santimetre.
Bu benim kendi
altı santimetre.
Regula yapacağız zaten, o kadar şey yapmayın, kasmayın. Geldim. Normal burasını da düzeltiyorum. <coughs> Burası da arka ortası. Burasına çıt atıyorum bir tane. Bunun da yanına çıt atıyorum bir tane. Yani bu buraya dikilecek demek. Burada e, açılacak, devam edecek. Buraya da fermuar gelecek. Bu buna dikilecek. Buraları verev.